Evet arkadaşlar, yeni bir define maceramız başlamıştır.
Oynamış mı?
Şimdi
Biraz
buralarda
Değil mi?
bir şeyler diyorsun değil mi?
Değil mi?
Gördüm de onlar şey ya.
Şurada da var ona bakarsın bak. Şurada da var. Aynısından çok fazla var.
Doğal onlar.
Var.
Bak. Gördün mü? Bak bak.
Bak.
Ha.
Görüyor musun?
Sanki orada bir şey varmış gibi değil mi?
Evet.
Baksana.
Bak tam şu bölge var ya şöyle.
Göster.
Şimdi şuraya bak.
Bak tam şurası.
Murç izlerini görüyor musun?
Şurası bak şöyle.
Hah.
Görüyor musun?
Şu üçgeni yok.
Sanki sulanmış gibi orası.
Orada da delikler bakın
Sanki sulanmış gibi duruyor. Ha.
Evet.
Bak sulandığı da belli bak, görüyor musun?
Murç değil mi? Ne?
Kenarları görüyor musun? Allah.
Girdi mi suya?
Girdim. Su varmış.
Ah siktir ya.
Ayağına bir şey oldu mu?
Yok yok, bir şey olmaz.
Baksana çukur açmış.
Bak şurası.
Bak kazmışlar burayı.
Kazmışlar, bir de içine su dolmuş adam.
Evet.
Önemli değil ya.
Baksana zaten bak gel.
Ama şura.
Bak. Evet. Bak. Şuraya bak. Bak şu dibe bak. Bak nasıl kesme görüyor musun? Beton dökmüşler sanki.
Şurası değil mi?
Bak.
Kesmişler gibi.
Evet.
Aynen. Ayağımız çamura battı.
Ya.
Başka ayakkabı da yok abi. Şey yap istersen yıkayalım.
Yıkar şimdi birazdan ya. Zaten gururu. O kadar yol yürüyecek.
Gezerken kurur.
Aynen.
Ya hacı.
Şurada bak delik
Bak. En yukarıda da var.
açılmış bak.
Zaten
En üstte bir tane bak.
Ne?
işareti orada var.
En üstte bak şu.
Ha şu mu?
Ya ha.
Şura.
Evet bağlamış.
Aynen. Olabilir. Şurası. Olabilir.
Ne diyor?
Bence burada gözüme çarpan bir şeyler var gibi duruyor abi.
Şeyi ver bakayım pointi. Point.
Bakın. Sok bakayım o deliği bir kurcala.
Bak orada.
Acaba o zamanla mı açıldı orada? Ha?
Yok ya bir baksana.
Ya kırılmış bu abi.
He?
Zamanla açılmış bu.
Emin misin?
Hı. Kırılmış. Aslında bak zaten burada bir işçilik var zaten, görüyor musun?
Evet.
Da. Bence olay burada gibi geliyor bana. Değil mi?
Evet abi, evet.
Çünkü bak burası da şey olmuş. Görüyor musun?
Bak orada da yukarıda şey var.
İşaretleri görüyor musun?
Şimdi diyorum ya sana.
Burada şey var. Horasan harcı var abi. Tam şurada var. Görüyor musun?
Bekle.
Tam şurada Horasan harcı var. Burası da açılmış zaten. Buralarda da izleri var. Açtın mı?
Açayım ben de. Ha?
Aç aç. Şurada bir tane şey var bak.
Hı?
Görüyor musun? Burada bir tane oyma var da. Şey olmuş şu ya.
Deniz mağara var.
Burada mı?
İşte şöyle bir mağara var.
Bak bakayım şunu bir şeye
Kazmışlar zaten.
Bakayım.
geçir.
Ha.
Kazmışlar zaten.
Şeye al. Videoya.
Resimde.
Yanında kırmızıya bas.
Ha. Ha. Ha, şu an çekiyor.
Çekiyor. Tamam.
Bak bakayım karşıya.
Bak bakayım.
Ha, 10 numara, tamam.
Tamam. Ne diyorsun şimdi buraya?
Ama şurada bak çok sakatmış.
Deniz.
Abi görüyor musun?
Deniz bak.
Ha, şuraya bak şuraya.
Altı boş onun. Bak altında bir çalışma yapmışlar orada.
Bak.
Ben ne diyorum biliyor musun abi?
Şuralarda.
Orada, şurada çalışma yapılabilir.
Şurada evet.
Aynen.
Şu bölge. Zaten bak üzerine bakarsan.
Belli oluyor zaten abi.
Bak. Şurada bak. Şunu görüyor musun?
Gördüm.
Bak. Şuralarda bir hareket var zaten bak. Şöyle.
Sulanmış gibi yani, değil mi?
Şöyle. Aynen öyle. Sıvanmış gibi. Bir kasa olma ihtimali, saklama bir şey olma ihtimali var. Bak şimdi şuna bak. Bak.
Zaten bak şurası fark ettiysen ayrı duruyor. Bak şurası var ya bak. Şuradan itibaren şöyle.
Evet.
Bak gördün mü?
Evet.
Bir de en yukarıda var.
Kapak gibi duruyor aynı.
Evet. Evet.
Anladın mı?
Zaten
Ama o şey de büyük ihtimal demek ki gördüğüm delik var ya.
Ha.
Doğadan böyle yani yağmurdan sudan çatlayıp açılan bir yer gibi.
Sanki murç izi gibi de geldi ama değil.
Aynen.
Değilmiş.
Zaten burada da bir işareti var baksana.
İşareti var.
Anladın mı?
Evet.
İşareti var yani.
Arkadaşlar, yeni bir define maceramızda gene birlikteyiz. Arkadaşım Defineci Deniz, kanaldan tanıyorsunuz. Bu işin duayeni olan bir arkadaş.
Eyvallah abi.
Bugün birlikte gene bir kasa, kaya araştırması yapacağız.
Şuraya bakalım. Burası ne?
Bugün ekibimiz kuvvetli. Arkadaşlar. Evet, burada bir çalışma yapılmış. Bakın burada bir kapak aranmış, bir yer açılmış. Şöyle bakarsanız
Görüyor musun bak şeyleri? Kenar hep horasan harcı buran.
Horasan harcı, evet.
Aynen. Büyük ihtimal buradan almışlar ya.
Bak şurada.
Buradaymış büyük ihtimal. Bunu makine tutmuşlar bence.
Zaten baksana altından şey çıkmış ama buraya beton dökmüşler birader. Bu eski, bak bu naylonlar eski, yeni bunlar.
Yeni yeni.
Anladın mı? Buradan bir şey alma ihtimalleri çok eskiden alındıysa, ama neden beton döksünler üstüne?
İşte diyorum ya.
Şunlar beton, normal güncel beton.
Kapatmamış, kapatmak için olabilir mi?
He?
Yeri kapatmak için olabilir mi?
Bence burayı açıp birisi gelmiş bırkalamasınlar diye kapatmış bence.
İşte diyorum ya.
Aynen. Ama burada bir saklı bir şey varmış.
Buradan almışlar. Varsa artık.
Evet, bunu
Baksana orada şeyler bile var bak. Karşıda görüyor musun? Şurası ha. Orası murçuna yapılmış bir işaret.
evet.
Şu da büyük bir ihtimal şeyine yapılmış. Hadi bakalım. Araştırmaya devam.
Araştırmaya devam arkadaşlar.
Şöyle bir kurcalayacağımız bir yer bulmamız lazım.
Suyun akmayan dediğim tarafı burasıydı. Anladın? Suyun akmayan dediğim tarafı burası.
Eşkıya. Abi eşkıyalar öyle bir yer yapıyor ki.
Ya onu bulacağız ya.
Anladın mı? İşte onu bulmak.
Onu bulacağız.
Geç kalmış.
Onu bulmak.
Geç kalmış.
Evet arkadaşlar. Toncu arkadaşlarımız hiç boş durmuyor.
Aynen.
Kaya demiyorlar. Toprak demiyorlar. Açıyorlar. Helal olsun, hırslarına bayılıyorum. Aşklarına bayılıyorum onların ama adamlar doğru yerlerde çalışıyorlar. Bakın tuğlalara. Mezar tuğlası.
Mezar tuğlası.
Mezar tuğlası. Bak şunlar.
Kırılmış.
Mezar tuğlası. Muhtemelen buradan bir şeyler umulmuş ve atılmış.
Yani. Ve bulunmuş da. Değil mi?
Evet.
Şunları görüyor musun?
Bulunmuş, bulunma ihtimali var.
Şunları görebiliyor musun?
Bak mesela
Şurada da var bak zaten.
Gördüm.
şurayı görüyor musun?
Burada var bak bu yanda. Yine olmamış
Arkadaşlar şu tarz
Şunu diyorsun değil mi sen?
Evet.
kayalar saklama yapmak için çok uygun kayalar.
İki tane, üç tane.
Bu kayalarda kesinlikle Horasan harcı çok net, bariz, belirgin olmuyor. Dolayısıyla bu tarz yerleri çok iyi incelemek lazım.
Aynen.
Doğru değil mi Deniz kardeşim?
Doğru. Aynen abi.
Şurada bir saç.
Beyaz kaya olduğu için bulmak biraz zorlaşıyor.
Evet.
Gel geri. Gel geri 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 aşağı. Yürü ileri. Bak orada bir düz bir tabak gibi bir şey.
Ha, şunu diyor. Bak şurada.
Şurada şurada aşağıda.
Göremedim.
Şunu değil mi?
Bu nedir?
O da belki.
Yaprak o.
Yaprak yaprak.
Karıştırma.
Yaprak. Tuğlalar kırılmış. Bayağı uğraşmışlar burada ha. Değil mi?
He?
Bayağı uğraşmışlar diyor.
Bayağı uğraşmışlar.
Tarafa bir gidelim. Burada neler var? Arkadaşlar, eşkıya definesi peşindeyiz. Burada eşkıyanın yaşadığını, hüküm sürdüğünü söylüyorlar. Onun araştırmasını yapıyoruz. Karşımıza şeyler çıkacak mı diye bakıyoruz. Ayağımı bir yıkayayım. Ayağım battı. Çamura battım. Yıkayayım şöyle güzelce.
Denk geldi. Ben kanalda yeniyim ama Deniz şu anda benden daha eski. Sizleri karşılıyor. Yeni videolarımız enteresan yerlerle mutlaka gelecek.
Daha iyi oldu.
Yıkadın mı?
<laughs> Şimdi abi. Bu tarafa doğru mu gidelim böyle?
Bu tarafa doğru gideceğiz Deniz.
Tamam. Haydi bakalım.
Değil mi?
Heh.
Şu kayayı bir incelesene.
Bu kadar da bir şey yok ya.
Ha? Yok mu?
Çünkü yavaş. Bir şey yok öyle.
Oba.
Normal kütle bir kaya.
Hayır.
Gözüm yükseklerde.
Dere yatağından doğru çıkalım.
Aynen.
Gel gel. Otur seyri sefayı seyret.
Oturak gibi aynı, biliyor musun?
Evet bak.
Koltuğa benziyor.
Koltuğa benziyor. Şu üçgende şurası zaten yatma belli. Bak. Görüyor musun?
O köşe yapma.
Şu köşe kesinlikle yatma.
Aynen.
Nereye veriyor?
Şey gibi aynı ya. Karşıya bakıyorum ama.
Hedefiniz ilerisi diyor arkadaşlar.
Tarafta <laughs> olabilir. Bak suyun oluşturduklarını görüyor musun?
Evet. Evet, ben daha önce gelmiştim.
Apayrı bir şey değil mi?
Bak burada su akmıyor. Bak şuradan geliyor su. Görüyor musun? Kaynak burada.
He, şuradan. Aynen.
Burası kuru dere.
Bak arayı da kazmışlar bak, görüyor musun?
Evet. Burası kuru dere. Şöyle bir bakalım.
Aynen. Devam edelim bakalım ya. Ha belediye şey bulmamız lazım.
Şöyle bir ilerleyelim.
Bu ağaçlar <clears throat> çok eski bir ağaç arkadaş. O yüzden bakıyorum.
Burada mayalar. Videoma like atmayı unutmayın arkadaşlar. Devam edecek turumuz.